Herkese selam. Bugün yepyeni ve taptaze filmlerden hem de en iyilerinden bir derleme yaptık. Tür başlığı koymak gerekirse gerilim yakışır bu filmlere. Listeye geçmeden önce abone olmanız bizim için çok önemli. Beğenmeler, selam emojisi bile yorumlara eklemeniz bizi öne çıkarmak için büyük bir destek. Bu yüzden sizden ısrarla abone olmanızı, beğeni ve yorumları es geçmemenizi istiyoruz diyelim ve bomba gibi listenin ilk filmine devam edelim. Listemizin ilk filmi Heretic yani Sapkın. İki genç rahibe kapı kapı gezerek misyonerlik yaparlar. Kapısını çaldıkları son ev ise Bay Reed'e aittir. Genç rahibeler kısa bir sohbet için eve girdiklerinde ise gerilim başlar. Hugh Grant'i de artık yaşlı amca rollerinde izlemeye başladık. Bu konu film boyunca beynimizde ara ara dönse de film çok iyi bir gerilimle başladı. Sonrasında da düşündürdü ve sonucu gayet başarılı bağlandı. Bizim beklediğimiz bir filmdi. Kesinlikle beklediğimize değdi. Psikolojik gerilim sevenler kaçırmasın. İkinci sıradaki filmimiz The Substance yani Cevher. Elizabeth döneminin güzeller güzeli bir T V yıldızıdır. Televizyonda da aerobik programıyla gönüllerde taht kuran yıldız yaşından dolayı televizyon yönetimi tarafından artık veda etmeye zorlanır. Ama Elizabeth ne yaşlanmayı ne de zirveden inmeyi kabul edecek bir kadın değildir ve fantastik bir dönüşüm böyle başlar. Evet, kadınlara dayatılan yaş ve güzellik baskısı güzel işlenmiş. Dönüşüm kısmı oldukça fantastik, söylenecek söz yok. Aman aman oyunculuk konuşturan bir film de değil ama iki kadın da gayet oturmuş filme. İzleyenlerin yorumlarında mideniz kalkacak, çok fena sahneler var falan diye çok uyarı yapıldı ama korku filmi sevenler için filmdeki tırnak içindeki çok fena sahneler Robert Rodriguez ve Tarantino filmlerinin tadında. Velhasıl meraktan izledik, siz de izleyin. Listemizin üçüncü ve son filmi Juror iki, iki numaralı Jüri. Clint Eastwood'un yönettiği filmin konusu kısaca şöyle. Cinayet davasında jüri olan genç bir adam dava ilerledikçe kendisinin de şüpheli olabileceğini fark ettiğinde kendini mi yoksa baş şüpheli mi yakacak gerilimi başlar. İnce ve güzel bir film. Clint Eastwood son filmim olabilir demiş. Bunun için de ayrıca izlenir. Biz filmi beğendik, kesinlikle tavsiye ederiz. Bu haftalık da bizden bu kadar. Haftaya yepyeni bir listeyle karşınızdayız. Kendinize iyi bakın.